Emeklilik hayalleri burada Dim çayının devamı aşağı doğru. Her tarafı bomboş zaten. Şu anda kimse yok. Bir de siz buraları yaz gelince görün. Yazın da paylaşacağım eğer izin verirseniz. Siz beğen atar, abone olsanız yazın da gelip paylaşacağım. Beğen atmazsanız zor. Gelemiyorum çünkü. İmkanlar kısıtlı. Ben emekliyim. Sanki burası açık ve açılı herhalde. Daha burası tezgahını açmaya başlamış. Demek ki bir şeyler olacak galiba. Güneş ısınırsa azıcık. Burada Beyaz Saray piknikmiş. Şurası dağları ve doğası. Evet, burada piknik yerleri ama şu anda kapalı herhalde da ama yine de açık. Minderlerini koymuşlar. Yemeği istiyorsanız şimdi gelebilirsiniz. Burası da yazın şu suya atlama yeri. Ama şu anda benden başka kimse yok. Buralar yüzme yeri yaz dışı. Şöyle oturuyorsun. Çayın, kahven, yemeğin, her şeyin geliyor. Sen sadece serin serin oturuyorsun. Keyfini çıkarıyorsun. Şurada kaydırak. Zaten şurada oturma yerleri şu anda anlattım bomboş. Çünkü daha yaz gelmeyince hiçbir şey yok.
Tam yaşanacak yer. Doğası, dağısı, taşı, yeşili, oksijeni. Şu yukarısı da gözüken yer de Dim mağarası. Dim mağarasının aşağısındaki burası Dim Çayı burası da. Bu da bir ağacın çiçeği ama ne olduğunu bilmiyorum. Çok güzel bir çiçeği var. Acayip güzel. Kokusu yok ama. Çok eski su kemeri bunlar. Hala da kullanılıyor. Belki bunlar şu anki şeye göre Alanya'nın kuruluşuyla ya da kalenin kurulduktan sonra Alanya Ovası'nı, Alanya'nın olduğu yerleri sulamak için yapılan bir kemer bu. Şu anda hala kullanılıyor daha. Su gidiyor şu anda Dim Çayı'nda. Buradan su yolu yapmışlar. Alanya'yı sulamak için. Ta kalenin oraya kadar su gidiyor burada. Kalenin etrafındaki o düzlük o ara bir zaman verimli ovaymış. Şimdi beton oldu. Bunlar sulama kemerleri. Çok eski burası. Alanya'nın tarihiyle ya da kalenin tarihiyle yakın olabilir.